Selam arkadaşlar. Şimdi farklı bir sistem de göstereceğim size. Mesela şu gördüğümüz kil zemin. Şu da çok eski plaser. Şimdi bunun üzerinde bir katman daha plaser var. Şöyle. Bakın. Bir katman daha plaser var. Mesela şu ince kum artık çok eski. Artık beton olmuş. Bunda çalışılmaz. Ama şu sırtı görüyorsunuz. Şurada bir çukur vermiş. Şurada bir çukur vermiş. Zaten köklerde o verdiği çukura doldurmuş yani buraya.
Bu.
Ben çakımı niye koydun lan?
Yok abi ben.
Oraya şu. Şuradakini şunu da yapsana.
Öyle yapma oraya.
Oğlum var, yere kaptırdım.
Size bir şov yapayım mı ben? Şov yapayım.
Olmuş muyum yeri? Ya. Bu da benim farkım işte.
Nabit var, nabit.
Bu da benim farkım.
Nabit var. Fanı hiç bozmayacağım. İsmet abinin fanından çıktıktan sonra
Panı şöyle tutsana panı. Abi bey bana doğru. Gelme gelme.
Eğlen şöyle sana, eğlen. İçindeki malı görelim.
Gözükmüyor.
2, 4, 5. 5 parça.
Gel.
Şimdi getir bakalım beni. Ne lafı oğlum ya? Yeri ya.
İnanmıyorum.
Ahmet Usta'yı mutlu etmek imkansız. Panın ağzına kadar altın dolu göster.
Hafif suyu oynat.
Yine onda bahane bulur yani. O umutsuz vaka.
Neymiş? Nabit. Tebrikler Mehmet Bey.
Teşekkürler.
Günün sözünü alalım. Küfürsüz.
40 yıl yağmur yağsa işlemez mermere, güvenmeyeceksin bu devirde ipne ile berbere. Bol sarılar.
İsmet Usta ne diyorduk? Senden de bir söz alalım.
Derelerde kavşaklara, dedikodudan başka bir şey bilmeyen yavşaklara çok dikkat etsin. Bazıları var. Çalışır, öğretir, kendisi altın çıkartır, etrafındakilere faydası olur. Ama bazıları var 7-24 dedikodu yapar. Çünkü başka bir kapasitesi yoktur. Tek bildiği dedikodu. Yani ağzına bakarsan asar, keser, biçer, bilmem ne yapar. Ama tavuk kadar yürek yoktur.
Boş çıktı oradan. Gördün mü? Ahmet Usta şey yaptı gene.
Boş mu çıkardı?
Boş çıkardı kendisi.
Çekti çekti altın aldı.
Çekti mi?
Çaktırmadan götürüyoruz.
He.
<laughs>
Toz aldım toz.
He.
Hep toz aldım diyor.
Vallahi dört tane toz aldım.
Götürüyor nabitleri.
Hiç çaktırmaz o.
Şimdi dört toz aldım, bir daha alacağım. Ama sil abi burası ya.
Yani
Sana bir şey söyleyeyim. Bu dünyada memnun edebileceğin en son kişi Ahmet Usta'dır.
evet.
En son kişi. Dünyada. Her şeyde bir bahane kırıp vurulur yani.
Onu da öyle kabul ettik be.
Gönder gelsin. Ben sayamadım arkadaşlar. Siz sayabiliyor musunuz? Bir tane nabitim var ha.
Var mı? Evet arkadaşlar.
3, 6, 8.
Yeni deremiz hayırlı olsun.
Takip edin. Abone olun. Birebir iletişime geçin. Size bu işi öğretmek için elimizden geleni yaparız. Yok o onu demiş, yok bu bunu demiş. Biz onların peşinde değiliz. Biz işimizin başındayız. İt yürür, kervan yürür. Herkese bol sarılar.